Herkese selam arkadaşlar. Bayadır yoktum, bazı sıkıntılar olmuştu. Neyse, bu videomuzda sıfır hesap açıp sadece taksicilik yaparak bir günde en fazla kaç T L kazanır? Onu deneyeceğiz. Şimdi sıfır T L'miz olması için araç alalım. Burada bir adet Lada'mız var, onu alalım, paramız tam gitti. Odaya girelim ve başlayalım. Evet, şimdi telefondan taksi uygulamasına girelim ve başlayalım. İş geldi bile. Bir sorun oluştu, sadece işi bitirdiğimiz kısım var, ben kazinci yazıyorum. Burada dağ yoluna getirdim müşteriyi. Beklemeyin diye hızlıca indirdiğim zamana gidelim. Kusura bakmayın, çekimde hatalar oldu. Kazanç K Z N C bin dört yüz elli iki T L bir müşteri. Şimdi yine bir geldim ve zaman kaybetmeden hemen iş alalım. İş geldi, hemen alalım. Hemen yakındaymış, gidelim. Hoş geldiniz. Sıkılmayın diye izlan diyorum. Ve ikinci müşteriyi indirim. Kazanç beş yüz altmış yedi T L. Şimdi üçüncü müşterimizi arayalım, zaten uzun sürmüyor. Geldi, hemen alalım. Ve üçüncü müşteriyi aldık, devam. Sıkılmayın diye yine dört izlendirme. Ve getirdik üçüncü müşteriye elvade diyelim. Kazanç bin yedi T L üç. Şimdi de son müşterimizi alalım hemen, bulunuyor. İş geldi, kabul edelim. Gidelim. Geldik dört müşteriyi almaya. Hoş geldiniz. Bu serinin devamın gelmesini istiyorsanız ile atmayı unutmayın. Ve bir sonraki bölümde ne iş yapalım onu yorumlara yazınız. Kazanç beş yüz kırk T L dört. T O P L A M gün S O N U kazanç S A D E C L dört müşteri A L D I M. üç bin yetmiş bir T L kazanç yaptık.